İlahi hikmet böyledir. Allah-u Teala bu dünyada sevdiğine pek rahat vermez. Sevdiğinin kendisinden başkası da bilsin istemez. Bu oradan. Hazreti Ömer zaman zaman Peygamberimizin evine rahat girer. Çünkü Hazreti Peygamber'in kayınpederidir.
Evet. Babası.
Hazreti Ömer'in kızı Peygamberimizin hanımıdır. Hazreti Hafsa annemiz. Rahat girer çıkardı. Bir gün Peygamberimizin odasına girdi. Peygamberimiz yerde uyumuş, hasırda uyumuş. Hasır yüzünde iz bırakmış Hazreti Peygamber'in. Hasır dediğim işte meşhur bir örgüdür. Herhalde bilinir ne olduğu yani hem sert bir şeydir.
Bilinir bilinir.
Uyumuş, yüzünde iz bırakmış. Hazreti Ömer onu görünce Cemal-i Muhammed'i hasırda yatsın, olacak şey değil yani. Hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Hazreti Ömer de iri yarı muhteşem bir zat. Yani gök gürültüsü gibi ses çıkarıyor. Hazreti omuzları sarsıla sarsıla. Sakin ol ya Ömer, sakin ol ya Ömer. Biraz sakinleşince Efendimiz soruyor. Ne oldu ya Ömer, niye ağlıyorsun? Ya Resulallah diyor. Firavun, Nemrut kuş tüyü yataklarda yatsın. Alemlere rahmet insan. Hasırda yüzü yere gelsin. Hasır yüzünde iz bıraksın. Buna ağlıyorum deyince Efendimiz ya Ömer istemez misin? Dünya onların olsun, ahiret bizim. Şimdi bu söz bize çok fazla bir şey ifade etmeyebilir ama söyleyen ahireti de görüyor o sırada. Anlatabildim mi? Söyleyen seyrediyor kubbeleri, sarayları, o alemi görüyor. Hadi dünya onların olsun. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet vardır. Öbür dünyada, ahiret aleminde birbiriyle konuşurlar diyor insanlar. Ve bu dünyadan bahsederler. Ayet. Sorarlar birbirine. Dünyada ne kadar kaldınız? Cevap şudur. Bir gün ya da 1,5 gün. Ahirete göre bu dünya o kadar silik, önemsiz ve geride kalmıştır ki, düşünün 90 senelik ömür bile bir ya da 1,5 gün. Bütün ehemmiyeti hepsi bu kadar. Hazreti Ömer'e diyor, hadi dünya hepsi onların olsun.
Hepsi ondan.
Ahiret bize yeter.
Eyvallah.
Şimdi böyle olunca da bu dünyanın ölçülerinde çer çöp ne varsa el üstünde tutulur.
Evet.
Genellikle böyledir. İş ehlinden çıkar. Layık olmayan baş tacı edilir. Layık olan görülmez. Onu da Allah bilir. Allah'ın bildiği de zaten görülmemesinden anlaşılır. Bilen bilsin yeter.
Allah biliyorsa kul bilmese de olur.
Yani bilen ne diyor? Bilmeyen ne bilsin bizi? Bilenlere selam olsun.